Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kırkdilim'de düzenlenen törenin ardından Çorum'a gelerek bir dizi ziyaretlerde bulundu. Bakan Karaismailoğlu ilk olarak Çorum Valiliğini ziyaret etti. Valilik binası önünde karşılanan Bakan Karaismailoğlu burada Vali Mustafa Çiftçi ile bir süre görüştü. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Çorum Valiliğinin ardından AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Göreve yeniden seçilen AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatçı'yı tebrik eden Karaismailoğlu basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yatırımları hakkında bilgi veren Bakan Karaismailoğlu, Türkiye genelinde olduğu gibi Çorum'da da pek çok yatırımın hayata geçirildiğini dile getirdi.
19 yıldır Türkiye öyle bir ulaştırma ve haberleşme atılımı gerçekleştiriyor ki dünyanın gelişmiş ülkelerini dahi kendine hayran bırakıyor. Mega projelerimizde uyguladığımız mühendislik yaklaşımlarımız, teknik üstünlüklerimiz çok yakından takip ediliyor. Ülkemizin ulaşımın her modunda ve haberleşmenin her boyutunda dünya ile bağlarını kurduk ve sağlamlaştırdık. Son 19 yılda Türkiye'nin ulaşım ve iletişim altyapısına yaptığımız yaklaşık 931 milyar lira yatırımla ekonomimizi canlandırdık, bütünsel kalkınmamıza dayanak bulduk. Bu süreçte karayollarımız dünyanın gelişmiş denilen ülkelerin dahi erişemediği standartlara ulaştı. Bölünmüş yol uzunluğumuzu 6100 kilometreden 28.200 kilometrenin üzerine çıkardık. Türkiye'yi baştan başa güvenli ve konforlu otoyollarla kuşattık. Haberleşme ve yayıncılık uydularımızdan 5A'yı sene başında yörüngesine fırlattık. Bugün ise 5B'nin fırlatılışı için gün sayıyoruz. Eş zamanlı olarak yerli ve milli uydumuz 6A'nın üretimine de devam ediyoruz. Marmaray, Avrasya Tüneli, Kuzey Marmara Otoyolu, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, İstanbul-İzmir Otoyolu, İstanbul Havalimanı, Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu, Ordu-Giresun Havalimanı, Ankara-Niğde Akıllı Otoyolu gibi büyük projeleri başarıyla bitirdik ve hizmete sunduk. Yılın ilk günlerinde açılışını yaptığımız Kömürhan Köprüsü ile 16 ili birbirine bağladık. 2022 yılında hizmete açılacak 1915 Çanakkale Köprüsü için geri sayıma başladık. Saymakla bitmeyecek nice eseri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu ve bize aşıladığı hizmet aşkı ile hayata geçiriyoruz. Değerli arkadaşlarım, ulaştırma ve haberleşmede coğrafyamızın kaderini yeniden şekillendirirken göz bebeği duraklarımızdan biri de Anadolu'nun kalbinde yer alan Çorum'dur.
Karadeniz bölgesinin İç Anadolu'ya açılan kapısı olan Çorum'un ulaşım ve iletişim altyapısına çok önemli yatırımlar yaptık. Son 19 yılda bu alanda yaklaşık 6 milyar liralık harcama yaptık. 2003'te sadece 59 kilometre bölünmüş yol var iken bölünmüş yol uzunluğunu 5 kat artırıp 356 kilometreye çıkardık. İldeki bütünlü sıcak kaplama yol uzunluğunu 406 kilometreye yükselttik. Çorum'u bölünmüş yollarla Samsun, Kırıkkale, Amasya, Yozgat ve Sinop illerine bağladık. Şu an itibariyle yaklaşık 3 milyon lira bedelle devam eden 12 karayolu projemiz bulunmakta Çorum genelinde. Bugün de Çorum'da yapımı devam eden önemli karayolu projelerimizden biri olan Kırkdilim tünellerinde incelemelerde bulunduk. Bu proje kapsamında yapımı devam eden 3 ayrı tünelden ikincisi olan T2 tünelinin ışık görme törenini gerçekleştirdik ve nihai kaplama betonunu başlattık. Kırkdilim tünelleri Çorum'u Osmancık, Dodurga, Laçin ve Kargı ilçelerine bağlıyor. Aynı zamanda Sinop'tan başlayıp Boyabat, Kargı, Osmancık, Çorum, Yozgat, Kayseri, Niğde üzerinden Akdeniz'e uzanan Kuzey-Güney aksının önemli bir parçasını oluşturuyor.
Demiryolu konusunda da açıklamalarda bulunan Bakan Karaismailoğlu, projenin bu yıl içerisinde tamamlanarak çalışmaların başlayacağını duyurdu.
Çorum'la ilgili demiryolunda da önemli çalışmalarımız var. İnşallah bu yıl içerisinde hızlı demiryolunun projelerini bitirip inşallah bundan sonra da ihale süreçlerini kısa sürede inşallah başlatmak için de yoğun bir çalışmaya devam ediyoruz. Dünyanın tarihinden büyük izler bırakan Hitit uygarlığına başkent olmuş Çorum'un kıymetini bizler de bilmek zorundayız. 21. yüzyılda şehrimizin bu büyük potansiyelini gerçekleştirmek bizlerin vazifesidir. Sizden ricamız gören gözümüz, duyan kulağımız olmanızdır. Çorum'un gelecek hedeflerini birlikte istişare ederek atılacak adımları birlikte atacağız. Çorumların derdini bilebilmekle dinleyelim. Çorumların derdini birlikte dinleyelim. İhtiyaçlarını birlikte anlayalım ve en hızlı şekilde bütün eksikliklerini birlikte tamamlayalım. Zira bugüne dek yek vücut halinde birlikte düşünüp birlikte hareket ederek elde ettiğimiz başarılarla halkımızın gönlünde taht kurduk.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun Çorum'daki ziyaretlerinde son durağı Çorum Belediyesi oldu. Belediye binası önünde Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın ve Belediye Başkan Yardımcıları tarafından karşılanan Bakan Karaismailoğlu, Başkan Aşgın'la bir süre görüştü.
Teşkilatlarımızla beraber el ele ve gönül gönüle vererek, yine milletvekillerimizle aynı şekilde o birlik beraberliği sergileyerek 10.000 oy farkıyla tekrar bu bayrağı indirmedik ve devam ettiriyoruz. Öyle de gözüküyor ki inşallah bu birlik beraberlik devam ettiği sürece de bu bayrak asla inmeyecek ve bizden sonra da bu bayrak, dava bayrağı burada dalgalanmaya da devam edecek. Tabii çok kısa bilgi verdikten sonra asıl ulaşımla ilgili birkaç konuya, hususa değineceğim. O da şu. Mali konularda rahatladıktan sonra çok güzel yatırımlar yapmaya başladık. En son sadece son bir tanesini söyleyeyim. Çorum Çimento Fabrikası Votorantim diye Brezilyalı bir firmada idi. 1384 dönüm bir arazisi vardı. Bu 1384 dönüm araziyi belediye olarak biz geçtiğimiz ay içerisinde satın alarak belediyemize kazandırmış olduk. Bu da birçok şey anlatabilirim ama vakit almak istemiyorum. Bu da geldiğimiz noktayı göstermesi bakımından son derece önemli bir konu.